İkincisi, cin çağırma var mıdır, yok mudur deniyor. Bu kağıtta iki tane soru var. Cin meselesi öteden beri insanların fikrini meşgul eden bir husustur. Cin Arapça bir kelime, cenneden gelir. Mecnun da oradan gelir, deli de oradan gelir. Perdeli, mestur, kapalı demek gibi bir şey, görünmeyen yani. Hatta insanlar arasında böyle hiç görünmeden yanında birden beliri verme, sızı verme oraya, cin gibi yanımda belirdi der. İşte buradan gelir, görünmeden, etmeden, hissettirmeden beliriverdi demektir. Cine itiraz edenler niye itiraz ederler pek akıl almaz. Yani insanlar acaba mevcut olan her şeyi görüyorlar mı ki sadece cini görmüyorlar, ona itiraz ediyorlar. Biz biliyoruz ki görme olarak, görme alemi olarak eskilerin tabiriyle mubassarat, görme alemi olarak nazarımıza arz edilen şeyin milyonda dört beşini ancak görüyoruz. Milyonun dördünü beşini çıkarın, eskiden binde diyorlardı, birisi benimle alay eder gibi konuştu da milyondaymış o. Milyonda insanlar görülebilecek şeylerin ancak dördünü beşini görüyorlar. Milyon varlık var, milyon çeşit mahlukat var. Siz sadece kainatta yaşadığınız müddetçe bunların dördünü beşini görüyorsunuz, diğerini görmüyorsunuz. Bunları aletlerle tespit ediyorsunuz sonra. Mesela makro aleme müteallik meseleleri teleskopla tespit ediyorsunuz. Mikro aleme müteallik meselelerin bir kısmını mikroskopla tespit ediyorsunuz. X ışınlarıyla tespit ediyorsunuz. İleride daha neler çıkaracaklar, onlarla en küçük parçaları dahi tespite çalışacaklar. Belki pek çok şeyi daha sizin görmediğiniz alemlerden nazarınıza intikal ettirecekler vasıtalarla. Ama bir ilim adamının dediği gibi keşfettikleri şey şu kadar, fakat karşılarına keşfettikleri şey şu kadar, keşfedilmediği şey çıkaracak. Allah'ın alemi budur Celle Celaluhu. Binaenaleyh şu alemi şehadet, görünmeyen gayb alemi üzerinde tenteneli bir perdedir. Cinler de o perdenin arkasındadır. Melekler o perdenin arkasındadır. Rüyalar o perdenin arkasındadır. Bir yönüyle meseleyi böyle kabul edelim. Bir yönüyle cin, ruh nevinden bir şeydir. Şuurlu bir kanundur. Nasıl kanun? Kütleler arasında, büyük küreler arasında cazibe kanunu gibi bir kanundur.
Güneş küre-i arzı çeviriyor, etrafında döndürüyor bunu. Küre-i arz da tacilli bir hareketle gidiyor onun etrafında, amudi değil böyle. Esasen bu harekette üzerinde durulup düşünülecek bir şeydir. Hareket tacilli olduğundan bunu izah etmek çok zordur. Elektronların hareketi gibi. Her neyse, mevzumuz o değil. Güneşin etrafında küre-i arz dönerken bu tacilli hareketiyle güneş tarafından çekiliyor. Bir de merkez kaç var, anil merkezdi bizim ifadelerimizde bunun adı. Bunlar birer kanundur. İzafi itibari kanunlar. Şimdi ortada hiçbir şey yok derseniz, o kütle bu da kütle, bu onun etrafında dönüyor, bir şey anlatmış olamazsınız. Diyorsunuz bir cazibe kanunu var. Öklidi hendesesine göre Newton cazibe kanununu izah ediyordu. Einstein o müthiş Yahudi arkadan zuhur edince dedi Öklidi hendesesi yanlış dedi. Newton'un çekim kanunu dediği şey de yanlış dedi. Esas çeken hayyizdir dedi. Aklımın alamadığı bir sürü hesaplar anlatıyor orada, kafam durdu benim. O da başka şekilde anlatıyor ama diyor muhakkak bir şey var. Hayyiz mayyiz neyse. Hayyiz bizim eski tabirle boşluk demektir. Mesela bir tohum, burada size bir kanunu arz etmek için bunları söyledim. Bir tohumu ele aldığımız zaman da bir ukde-i hayatiye var bunda. Hemen bakıyorsun bir yerden rüşeyin başını çıkarıyor, filiz oluyor, büyüyor, ot oluyor, ağaç oluyor, kendi cinsinden bir şey oluyor. Bunda bir nümüv kanunu var bizim tabirle büyüme kanunu, gelişme kanunu, bir kanundur bu. Bu da itibarı izafi bir kanundur. Bu kanun olmadan olmaz bu çünkü taşı koyuyoruz, taşta o kanun olmadığı için olmuyor. Toprağı koyuyoruz, toprak olmuyor, o oluyor. Kanun bu, Allah'ın kanunu. İşte cin dediğimiz, ruh dediğimiz şeyler bu kabil kanunlardandır. Aradaki fark şudur. Cazibe kanunun aklı, şuuru, ihtiyarı, iradesi yoktur. Ama bu cin kanununun, ruh kanununun, melek kanununun aklı vardır, şuuru vardır, idraki vardır. Onun için tarif ederken belki şimdiye kadar görebildiğiniz tariflerin en müthişini yapar, şu asırda size çok şey getiren. Mesela Hazreti İmam-ı Rabbani tarif yapar, İmam Gazali tarif yapar. Fakat öyle bir tarif yapılmıştır ki ben daha camisini bilemiyorum. Ruh, zişuur bir kanunu emridir. Kulir ruhu min emri Rabbi bu kadar vecazet içinde takdim etme imkansızdır adeta. Ruh, zişuur bir kanunu emridir. Her şey anlatılmıştır bununla. Sizin en küçük alemden en büyük aleme kadar göreceğiniz hüküm ferma kanunlar gibi kanundur, fakat zişuurdur. Şuuru vardır bunun. Kaldı ki şimdi bakın, Pek çok kimseler diyorlar ki, esasen otlar büyürken bir şuurlu kanunun itişiyle, bir kısım meseleleri dikte edişiyle büyüyor. Ağaçlar biterken yine öyle büyüyor. Size en modern bu mevzuda kaleme alınmış yazılardan birinin muhtevasını arz edeyim. Bakın nasıl inanıyor adam. Diyor ki benim kanaatim ileride bir buğday başağında, arpa başağında şuurun olduğu merkezindedir. Çünkü yapılan hareketler o kadar şuurludur ki arpada, buğdayda vesairede bir şuur, akıl, idrak, irade, ihtiyar düşünmezsen bunları izah etmeye imkan yoktur. Mesela diyor, buğday başağı bir rüşeym halinde, daha bir filiz halinde başını topraktan dışarıya çıkardığı zaman ilk defa etrafına bakar diyor. Şayet etrafı iki tane başak çıkar, iki tane sap çıkarma ya müsait ise, şartlar müsait ise düşünür, taşınır, iki tane sap çıkarır. Havalar iyi gidiyorsa, rütubet var ise, güneş şuası besleyici mahiyette ise bir tane filiz çıkaracağına iki tane çıkarır. Şartlar daha müsait olursa üç tane çıkarır. Onun için diyor ki ilim adamı, bilim ve teknikte, bundan bir evvelki sayıda. Diyor ki, onun için diyor biz bazı buğday başaklarını, arpa başaklarını, yulaf, çavdar başaklarını üç tane sap görürüz onda. Çünkü o filiz başını, rüşeyin başını çıkardığı an şartlar üç tane sapı beslemeye müsaitti. Şartları müsait görünce o da gelişiverdi. Düşündü, taşındı. Şimdi yine başa geçelim. Rüşeym yine başını çıkardı. Şartlar müsait değil, öyle gördü. Bu defa bir tane çıkarıyor. Ben diyor ancak bir tane besleyebilirim. Malum biz biliyorduk yani bir ağaç hastalandığı zaman kendini kurtarmak için meyveyi döküverir. Reçber, çiftçi de zanneder ki meyve hastalandı. Hastalanan ağaçtır esasen. İnsan hastalanır, saçını döker, kel olur. Kendini kurtarmak için. Bu Allah'ın kanunudur Celle Celaluhu. Meyveyi döküverir, ben bakamayacağım, kusura bakmayın, kendime bakacağım şimdi. Bana ben lazımım demektir bu. Bu tabiatta cari bir kanun, hüküm ferma. Rüşeyin başını çıkarıyor, bakıyor etrafa, namüsait. Hayır diyor, iki taneyi besleyemem, üçü besleyemem, bir tane olsun şimdilik diyor. İleriye doğru şartlar daha müsait hale geliyor. İlim adamı diyor ki bakıyoruz, onun üzerinde, o sapın üzerinde iki başak meydana geliyor. Demek ki o zaman iki başağı beslemeye müsait şartlar teessüs etti. Şayet şartlar teessüs etmezse yine bir başak meydana geliyor. Üç başağı beslemeye müsait şartlar teessüs ederse üç başak meydana geliyor.
Bunun gibi şartlar buğdayın yetişmesi döneminde, mebdeinde, ortasında, nihayetinde tamamen müsaitse, üç tane sap çıkarır, üç tane başak verir ve her başakta çok buğday olur. Şartlar başta müsait olmaz, sonra olursa başaklar çoğalır. En sonunda yine namüsait olursa buğdaylar azalır. Bundan anlaşılıyor ki şartların müsaadesiyle tamamen mütenasiben orantılı diyeyim. Şartlar uygun olursa ondaki gelişme fazla oluyor, olmazsa olmuyor. Ve diyor bugün biz bunu bilemiyoruz. İleride bu işleri yapan bir mekanizmanın bu buğdayın sapında, başağında bir yerde buna dikte ettiğini tespit edeceğiz. Hani nasıl hücrenin içinde D N A asidine aynı şeyleri veriyorlar diyorlar, bu şifre gönderiyor, R N A mühendis olarak, kimyager olarak çalıştırıyor. Şuurlu diyorlar, akıllı diyorlar, materyalistler inkar etse bile. Bunda da bu adam bunu iddia ediyor. Biz diyoruz ki şuurlu mahluk insandır. Hisle, sevki ilahi ile hareket eden af buyurun hayvanattır. Fakat bu şuurlu hareketlerin verasında Allah vardır Celle Celaluhu. Her şeyi sevk eden, her şeyi bir istikamette geliştiren Allah vardır Celle Celaluhu. Ama ortada bir kanun vardır inkar edemeyeceğimiz. Bu kanun o kadar müthiş hükümfermadır ki insan buna uzaktan baktığı zaman şuur diyesi gelir. Şimdi insanın etrafında bunlar olup biterken cini niye inkar ederler? İnsan buna cevap bulamaz yani. Cini inkar eden adama cinnet getirmiş diyesim gelir benim. Çünkü bin türlü kanun var aynen onun gibi cereyan ediyor. Demek ki imkanında esasen şüphe yok yani. Hem elektron akını gibi bir şey niye olmasın? Kur'an-ı Kerim'de halaknel cenne min maricin min nar diyor. Cini biz mariç ve nardan yarattık. Fotonlar gibi bir şey, partiküllerde izahını bulabilecek meseleler gibi bir şey belki bilemiyoruz bunu. Ama niçin olmasın? Sen X ışınlarıyla görebileceğin çapta varlıklarda niçin olmasın yani? Olmaması için hiçbir sebep yok. Olmamasını iddia etme bir bakıma mükaberedir, mantıksız bir iddiadır. Ama vücuduna gelince bunun pek çok hadiseler var ki biz cine vermeden çok defa onları izah edemiyoruz. Vaka eskiden tıbbın temelinde bir cinin mevcudiyetini kabul etme belki saflık olur. Ama insan dese ne olur? Yani dinden çıkmaz ki. Size bakın bazı şeyler nakledeyim burada. Ben doğru, doğrudan doğruya kendi tecrübelerim. Şimdiye kadar otuz tane adam gönderdim bir nörologa. Nöroloji mütehassısı. Hiçbir şey yapamadı. Yüzde doksan dokuz virgül dokuzu gittiği gibi mefluç döndü geldi. Bir psikiyatriste gönderdim.
Bunlar, bunların sahalarının dışında şeyler belki. O da gitti, ona demiş sen biraz kadınlarla münasebet kur, böyle sinemaya minamaya git, plaja git filan. Kadın alemine dalarsan kendini düşünmezsin biraz, sen kendi kendini düşündüğün müddetçe işte şey olur böyle falan, bir şeyler anlatmış ona. Tedavi edeyim derken ifsad etmiş iyice. Halbuki vakalar var yani, hiç inkar edemezsiniz. Ben size bu mevzuda bir şey konuşma imkanını versem, hepiniz bir tane cincinin, cindarın bir adamı iyi ettiğini Allah'ın tevfikiyle anlatırsınız. Ama niçin olmasın yani bunlar? Hadiseler var, ortada hadise var. Bakın, biz Sar'ayı biliyoruz. Sar'ayı siz izah edin, nasıl ederseniz edin. Bana deyin ki Sar'a, beyinde fakültelerin ademi merkeziyetinden ibarettir. Bir izah tarzı. Efendim yine deyin ki fakülte, beyin fakülteler bir kısım guddelerin kayışından ibarettir. Guddelerin fonksiyonunu yapmayışından ibarettir. Arada rabıtanın kesilmesi adem merkeziyetten ibarettir. İlaçlar lüzucetli keyfiyetleriyle şayet bu rabıtayı temin ediyorlarsa işte normal beyin fakülteleri çalışıyor deyin. Bunlar çeşitli izah şekilleridir. Belki hiçbiri de doğru değil. Hiçbiri de doğru değil. Fakat tıp size bir şeydir esasen. Sara bir hastalıktır. Buna karşı yapılan şey tedavidir. Bunu tamamen silip süpürüp atamazsınız. Vücudunuzdaki mikroplar gibi kalacaktır. Yine müsait vasatı bulduğu zaman sara hükmünü icra edecektir. Onun için ilaca devam derler. Altı ay bir şey efendim var diye bilmem, sekiz ay ayrı bir şey, dokuz ay, on iki ay mütemadiyen ilaç verir dururlar. Fakat vakaya bakın yani. Benim müşahedem altında olan vaka. Adam biliyorum ki arzu ederseniz ismini de sonra söylerim. Saralı gidiyor, bayılıyor yanına. Açıyor Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyor, iki rekat namaz kılıyor, kalkıyor, biiznillah şifaya oluyor. İzah edebilir misiniz bunu? Niye mükabere yapalım, inkar edelim bunu? Ben kendim anlatayım. Ne cinden anlarım ne şeytandan anlarım. Yalnız şeytandan çok korkarım. Yakınlarımdan bir tanesinin yüzü felç oluverdi. Yüz felci biliyorsunuz, yüz felci. Sinirle alakalı olsun, ne ile alakalı olursa olsun ama mükabere yapmamak lazım. Mesnetsiz konuşmamak lazım. Ağzı gidiverdi şuraya. Eli de böyle oldu. Çok görüyorsunuz. Esbab bakımından biz diyoruz ki gidin işte masaj yaptırın oraya, zeytinyağı sürdürün falan filan diyoruz. Bunlar etibbanın da yaptığı tavsiyeler. Ben Kur'an-ı Kerim önümde kasemle size anlatırım. Bir hafta aldım, ne okuduğumu bilmiyorum. Pederden öyle gördüğüm için okumuştum. Kasideyi Bürde'yi okudum ona. Bir hafta sonra ağzı geldi düzeldi, eli de düzeldi. Delikanlı, bundan beş altı ay evvel de düğünü oldu. Ama ben bu mevzuda okunacak şeyi bilmem. Fakat ortada hadise var neticesi itibariyle. Bir başka hadise size nakledeyim.
Pederinden menkul aynı şeyde, yani falan şöyle dedi filan dedi diyorlar. Hani o bir Russell var. İngiltere'de yetişti, müthiş küfrün babası bu asırda. Ne komünist ne kapitalist, fakat Allah düşmanı. Diyor sorsanız bu hadiseleri o ona havale eder, o ona havale eder, o ona havale eder. Fakat hadis zatında vakanın hiç aslı yoktur. Aslı da var, faslı da var. Bir arkadaşım geldi bana, bu camidedir belki içinizdedir, İsterseniz işaret edebilirim. Dedi ki bir mahallemizde kadın vardı, ben hekime götürdüm. Dediler ki kanser korkunç, bir hafta ancak yaşar. Kadının da hüsnü zannı var, bir tane dua yazsın. Ne dua yazarım, ne yazdığımı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Belki Fatiha'yı yazmışımdır. Fatiha Allah'ın kelamı. Fatiha'yı Fatiha'yı mı yazdım, Ayet-el Kürsi'yi mi yazdım? Götürdü bu. Bu, bu beş altı sene evvel oldu bu mesele. Bundan beş altı ay evvel sordum, o kadın nasıl dedim, vallahi dedi, sıhhatlı, zinde, hacca gitti geldi, dipdiri sipsivri durdu. Nasıl izah edersiniz? Mükabereyi bırak.
Ayhan Songar Bey var. İstanbul'da profesör bu, bu sahanın kendinde bir kısım rahatsızlıklar olduğu zaman bizim bir Mahmut hocamız var, gider onu okutturur kendisi.
Adamı.
Kendi kapısında da kuyruktur adamlar. Tedaviye geliyorlar, kendi gider okutturur Mahmut hocaya. Adını veriyorum. Diyor ki ne zaman Allah'ın inayetiyle, Alexis Carrel'in de bir şey, Carlyle'ın duası var.
Ne zaman Allah'ın inayetine insanlar itimat edecekler, tıbbı onun yanında ele alacaklar, Allah'ın tevfik ve inayetiyle tıp yeni bir merhale kat edecektir. İnkar etmemek lazım. İşte Ayhan Songar Bey'in meşgul olduğu ismini veriyorum. Gidin sorun kendiniz kendisine. Çok iyi sevdiğim on on beş senelik arkadaşım, hanımı evlenir evlenmez kendisine trans gelmeye başladı. Kas katı kesiliyor böyle, gözleri dönüyor, bir nevi şey gibi, sar'a gibi bir şey. Bazen ayakları yerden yüzülüyor, geldiler falan diyor. Gitmediği, görünmediği hekim etibba kalmadı. Ayhan Songar Bey bizzat bir sene meşgul oldu. İlaç milaç da verdi. Çare olmayınca Allah başka taraftan perde açtı. Naçar kalacak yerde, nagah açar ol perde, derman olur her derde, Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler. Hazreti Hakkı diyor Hasan Kaleli. Bir hoca efendiye başvurdu bu zat. Hoca efendi büyücü, muskacı falan filan değil. İki yüksek okul bitirmiş, İstanbul'da vazifeli. Adını kendi ketmettiği için ben söyleyemem, kusura bakmayın. Böyle bir hoca efendi, rasyonel bir hoca efendi. Ama Allah'ın ayetlerinden dualar okuyor böyle, malul, marize, alile kimselere dualar okuyor.
Bir ay kadar geldi bu kadını okudu. Hatta bir defasında ben kendi müşahedemi size şöyle anlatayım. Çok sevdiğim bir arkadaşım ve kadın da alabildiğine mütedeyyin olduğu için, evime misafir gelsin de Allah'ı hoşnut edeyim diyen böyle coşan bir kadın olduğu için içim yanıyordu. Ashab-ı Bedr'in adını götürdüm. Ben çok kerametlerini görmüşüm Bedir ashabının. Sözden söze geçiyorum. Dedim bunu onun yanına koyalım, belki Ashab-ı Bedir Hazreti Hamza bir görünüverir bu cinlere. Ben merdivenlerden daha çıkarken kadın bağırmaya başladı yukarıda. Diyorlarmış ki hoca geliyor, onun da iflahını keseceğiz. Ben gitmedim daha eve, içeriye girmedim. Benim başımdan geçen vaka. Hoca geliyor, iflahını keseceğiz. Tamam dedim, tuttu bizim iş. Ben Ashab-ı Bedr'in adını götürdüm, o böyle trans halinde kendinden geçmiş, hekimler bunu çok iyi bilirler. Arkadaşım gitti böyle diyor, onu şuradan göğsüne bırakıverdim. Başladı konuşmaya, duyuyoruz biz sesini. Niye kaçıyorsunuz? Hazreti Hamza geldi diye kaçıyorsunuz değil mi? Ashab-ı Bedir geldi diye kaçıyorsunuz diyor. Nasıl izah edersiniz bunları? Edemezsiniz. Ve sonra Allah'ın tevfik ve inayetiyle tertemiz oldu, şimdi hacca gitti bu sene. Bunlar vak'a yani, inkar edemezsiniz. Bizim pozitif ölçülere uymuyor, laboratuvara gelmiyor. Arz ettim ya, senin laboratuvarına gelen mahlukatın milyonda dördü beşidir. Hepsi gelmiyor. Mükabere yapmayalım. Cin vardır. Ama cin çağırma meselesine gelince o meseleyi uhra. Cin çağıranlar da vardır. Yazıyla çağırırlar. Benim çok samimi bir psikiyatrist arkadaşım benim gözümün önünde yaptı, bir şeyler yaptı, gelmediler ama. Fakat çağıranları gördüğünü kendisi anlattı, onu da nakletsem uzun olur mesele. Fakat burada benim kanaatı acizanem, cin çağırıyorum, ruh çağırıyorum diye çağıran kimselere belki şeytanlar geliyor, belki habis ruhlar geliyor, belki onları alet ediyorlar. Böyle bir şeyin din açısından sevaplı, faziletli olduğu da iddia edilemez, hatarlı, tehlikeli bir meseledir. Böyle şeylerle uğraşmanın dinde esasen yeri yoktur, matlup makbul değildir. Ve esasen bu da bizim sahamızın dışında bir şeydir tabi. Bir ihtisas işidir herhalde. Yapanları vardır, bilenleri vardır. Kusura bakmayın, meseleyi teferruatıyla arz etmek için belki gayri ciddi bir tavır, bir hava içine girmiş oldum. Allah affetsin, siz de bağışlayın. Bu iki sahada diyeceğim şey bundan ibarettir.